Bel fıtığı hastaları bizim ülkemizde çok sıklıkla bize başvurmaktadırlar. Bel fıtığı nedir arkadaşlar? Belimizde anatomik olarak beş tane omurga sütunumuzun alt seviyesini tutan beş omurgamız vardır. Bunların her birinin arasında diskler vardır. Bu disklerde herhangi bir travmaya bağlı veya yaşlanmaya bağlı bir tür çıkıntılar oluşur ve biz bu çıkıntıya fıtık deriz veya diskal herni deriz. Bunlardan korunmak için veya olmuş olan fıtıklardan korunmak için veya tedavi olmak için neler yapmamız gerekir? Burada düzenli olarak manuel tedavi uzmanlarından yararlanaraktan düzenli olarak omurga sütunu blokajlarını, faset eklemlerini açmalarını, yani manipülasyon olmalarını önermekteyiz. Bel fıtıklarında bele yapılan elle tedavilerde hastamızı tek taraflı yatırarak yumuşak dokuyu yaptıktan sonra kendine has özel hareketlerini yaparaktan manipülasyon tekniğini uygulamaktayız. Artı bunlardan korunmaları için düzenli olarak izometrik egzersiz yapmalarını tavsiye etmekteyiz. İzometrik egzersizi nelerdir? Medikal pilates, kinezis, kineziterapi ve yaşı ilerlemiş olan hastalarımızı yoga yapmaları önerisinde bulunmaktayız.